E bize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün şekilde bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün e, siz bu videoyu ne zaman izleyeceğinizi bilmiyorum ki. Bir zaman izleyeceğiniz herhalde de. Ben şurayı şimdi sökeceğim. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Yasin geldi. Samet aradık. Samet telefonları açmadı. Geç telefonu açmadı değil. Herhalde telefonu çekmeyen bir yerde. Hiç çalmadı direkt. O da gelsin bizle beraber şey yapsın diye şey yaptık da neyse arkadaşlar, nasip de yok. Şimdi şöyle arkadaşlar. Yasin içeriye balık şasiyi getirmeye gitti, bu burada. Ben de hastaneden çıktım şimdi. Staj görüyorum hastanede. Bilenler vardır. Baktım öbür Hector'a takma videosu izlendi. Dedim arkadaşlarım niye buna da takmıyoruz? Hemen o gün babacım gittik Samet'le şuraları kestirdik. Şuraları. Hemen basık bisiklete uygun yaptık bunları. Tabi şunu Yasin gelsin de bir taksın ya arkadaşlar. Ben şimdi tek elle yapamıyorum. Uzatmalar neyim boyanacak arkadaşlar. Bunu yüz kere söylemeyin. Yani tamam. Boyanacak yani. Allah Yasin nerede? Bu videoyu direkt tek parça atacağımız için.
Beşalyen yok.
Beşalen yok mu?
He.
Neyse onu sonra yaparız ya. Oh, gel.
Oğlum motor alacağım ya, motordan sonra gelir.
Tut.
Tutalım. Pembe telefonum. <laughs>
İstersen cehennem ol gel. İstersen cennet git.
Şu tarafa geçelim.
Arkadaş lan kameranın ışığını kapat lan.
He.
Sen mi açtın?
Yo. Açıkmış demek.
Masayı da çizmeyek de arkadaşlar şimdi. Kötü ayaklık takacağız diye.
Şaseyi çizmeyelim. <laughs> Oğlum yıkayak bisikletleri ya. Çok kirli.
Bisikletleri yıkayacağız da.
Şu an ayaklı çıkartıyoruz arkadaşlar.
Çıktı.
Ondan sonra özel yaptırdığımız Mehmet amcamıza bakın. Oğlum çok girmişsiniz lan herhalde. Kamera kasıyor lan.
Oğlum telefon çöp diyorum sana, inanmıyorum ya.
Oha, kamera çok kötü bu arada. Tamam, ha, şu an kasma gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ayarladık.
S L F'lere telefonumuz yok ki.
S L F
Hangisini hangisini az kesmişiz getirsene be.
ikisini aynı kesmişsiniz herhalde, bakayım.
Yok oğlum bir tanesini fazla kestik.
Bakayım.
Fazlayı buna takalım, ne diyorsun?
Fazla o. O fazla herhalde veya bu mu?
Bu fazla bu.
Bu fazla.
Ama bu ona ona uğradığını.
Bir şey olmaz.
Zaten koltuk mesafesi şöyle kalkacağı için.
Aynen öyle.
Neyse arkadaşlar bir dakika.
Aman.
Şunu şöyle tut öyle biraz.
Oğlum şöyle ha.
Bunun kendi vidası nerede? Burada. Dur bir dakika.
Vidayı tak arkası. Şöyle göstereyim.
Oturdu mu?
Bir dakika ha oturdu. Dönüyor.
S L F'leri arkadaşlar yapıyoruz biz bu işi. İkinci el değil. S L F'lericiyiz arkadaşlar.
Söyle ver. Söyle ver.
Sılfın. <laughs>
Sıfırcı. <laughs> Anladın mı?
Sılfın. Kaldır kaldır onu demin tuttuğun gibi.
Tutuyorum zaten.
Arkadaşlar Hector attığım video Köküş Gamer kanalında güzel izlenmiş. Bundan teşekkür ederiz.
Bir daha oraya atacağız.
Burayı çek.
<laughs>
Zaten onun bunlara Köküş Gamer'a yapıştırıyoruz. Hiç sakın kesme o videoyu, tamam mı?
Tamam. Kesmeden atıyoruz. Bir deneme yapalım bir.
Dur bir dakika.
Deneme yapalım. Bayağı. Onu bir de biraz şey yap. Araya aç. Koltuk mesafesi. Bir şey olmaz. Yani çok az bir şey de bir şey olmaz.
Çok mu kesmişiz lan?
O kadar da şey değil yani. İyi bence, iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Onu ayarlarız. Çok iyi.
Şu an sıkı olmadığı için böyle. Sıkmadık ki daha.
Aynen öyle. Sık bakalım.
Allahümme salli ala. Kuş ritim yapıyor da, duyuyor musun kuşu?
Yok, duyamıyorum.
Yasin'cim şimdi ne motor alıyorsun? Bir anlatır mısın onları?
Volta V S X iki bin yirmi üç model.
S L F'lere mi?
Evet, sıfır.
Kaç binde?
üç yüz kırk kilometrede. Az kullanılmış. Koltuk poşetleri duruyor. Kaldır. El alem makine görsün. Of.
Ananı sıçtım.
Ama duvara yaslayacaksın.
Çok kesmişiz.
Duvara yaslayacaksın. Yok.
Şaka maka araba harbi çok kesmişiz. Yasin bunu nasıl ayarlayabiliyoruz?
Nasıl ayarlarız? Oraya küçük parça kaynatırız. Yaparız. Bak gel. Bak şu kestiğin yeri biliyorsun değil mi? Bak şuradan.
Hı hı.
Şuraya küçük parça kaynatacaksın, tamam mı? Bu e, buraya çok gitmemesini sağlıyor.
Balık şaseyi de alıp gelirim, ona da takalım.
İyi. Alalım. Ne oluyor lan?
S L F'lere balık şase.
Yasin bu Minecraft gibi ha.
He, dün giremedik, bizim işlerimiz vardı.
Şuraya on dört on beşe sıktın mı?
Hmm.
Bura niye tutuyor? Ha, S T R oturmuş.
Setlere yere oturmuş. Bu Selman'ın değil mi?
Selman'ın benden çaldı. Sonra benim Selman'la tekrar aldı.
Harbi mi?
Evet, bunun için çok kavga ettik tabii.
<laughs>
En son benim kapıma attı gitti bisikleti bedavaya. Ben dedim ki yavşak dedim, sen kimsin dedim. yüz elli liraydı bisiklet. yüz otuz bir lira verdim gittim. Geri geldim yüz otuz bir T L. Değişik arkadaşlar, eski günler güzel. Baksana bu olmayacak oğlum.
Oğlum olur, kaldırırsın biraz. Ama çok kaldırırsın, bir dakika. Kaldırırsan olur. Bir tak bir, bir tak.
Böyle mi bineceğiz? Böyle mi bineceğiz amına koyayım?
Aynen bir tak. Oğlum çok kalkık oluyor ya.
Vidasını vere de. Ya en kötü şasiye kaynatırız amına koyayım. Bir şekilde. Aç. Tut. Bir şekilde tut, aç.
Bir şekilde aç.
<laughs> Aç adam.
Yırtma ya. <laughs>
Yırtma ya lan.
Oğlum giriyor, bir dakika. Heh. Bir dakika, deliği tutturdun mu? Tutturamam deliği. Deliği tutturdum.
Tuttu mu?
Delik tuttu mu? Bakayım.
Tuttu herhalde lan.
Tutmuş, kameradan gördüm.
Ver bakayım bir şeyi.
Bekle.
Parmağıma sıktım la, iyi sıktım la parmağımı.
Öyle olmaz. Düz olacak.
Tut şöyle, tam böyle tut.
Öyle tutuyorum da.
Şöyle tut.
Böyle tutuyorum da.
S L F'lere yapıyoruz arkadaşlar, yani ikinci el değil. Bir daha kaldır indir bir şey yap onu. Ver bakayım bir şey ver.
Alyan.
Oğlum bu böyle kaldı.
Alyanımız nerede?
Bir dakika tam dur tut. Siktir. Ananı sikeyim, bu ne?
Oğlum. Çok güzel olmadı mı ama? Hepsini oraya koysana biz diğer bisikletlerde. Oğlum arka şase çok ağır. Arkadaşlar bunun vidası yok. Vidası benim evde kaldı gene. Oğlum niye bana haber etmedin?
Bilmiyorum ki.
Şimdi onun cıvatalarını getirirdim keşke.
Yasin böyle shortsları çekiyoruz oğlum.
Hadi. Getir bisikleti.
Dur dur kapatma kapatma. Video kaç dakika oldu?
sekiz dakika.
Neyse biraz daha muhabbet edelim de ondan sonra. Ortam böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle sektör burada.
Ama en güzel, gerçekten yalan söylememek gerekirse en güzel bununki oldu.
Değil mi?
Bunu çok güzel yapmış oğlum zamanında lan.
Ya zamanında aldık. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Gereğinden fazla kesmişiz Yasin ikisinde lan.
Değil mi? Biraz.
Balık şasedekini daha çok kesmişiz. Ona ayarı veririz la Yasin.
Hallederiz. Harbiden güzel oldu la Hector.
Hmm. Oğlum Hector, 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 Hector boş ver de sana bir şey söyleyeyim mi?
S T R'nin ilk geldiğini
Harbi babalar babası olan balık şase gibi mi geliyor bana ya? Acayip güzel oldu oğlum balık şase lan.
yüz otuz bir liraya aldın dolayı mı?
Ben niyeyse Hector, Hector'dan daha çok seviyorum lan balık şaseyi.
<laughs> yüz otuz liraya aldın dolayı mı?
yüz otuz bir.
yüz otuz bir. Bak.
Bakar mısınız arkadaşlar? Katlanıp hayatı daydın mı? Zaten aydınlık yere döner. Arkadaşlar size short videosu çekelim hemen kısa video. Hop. Hop. Babacım. Okumadılar, sürünüyorlar arkadaşlar. <laughs> Yasin gel öbür malzemelerimizi nereye sakladık onu da gösterelim arkadaşlara.
Oğlum gösterme, gelirler gelirler.
Şuraya bir kapı uyduramadık arkadaşlar. Buraya kapı uydursaydık bu şu an atölyemiz buradaydı. Yani malzemelerimizin çoğunu buraya koyduk arkadaşlar. Ba- baya baya malzeme var.
Yani çöp, çöp hoca yani yani bunlar şeyler.
Arkadaşlar bunlar çöp.
Çöp olduğu için ha.
Bunları yarın öbür gün ayıklayıp hurdacıya satacağız.
Aynen öyle. Ayakları burada şey.
Bu da jantları değiştirmiş ha.
Vay vay vay. Ama otomatik oğlum.
Öne bir de kit taktırmış.
Arkasında kutu bası yok muydu bunun?
He, otomatik.
Otomatik.
Aa, el freni çekmemiş lan.
Ana.
Nasıl arabacı lan? Ben buna arabacı... Oo, burayı da, burayı da anasını ağlatmış, çizmiş burayı.
Ya diye araba. Bak bak. Bir duş boyası atmış da boyaya tutturamamış.
Tutar mı oğlum derin çizik lan?
Değil mi?
Ona ince işçilik yapmak lazım. Oğlum balık şasedeki harbi çok kötü oldu amınım ya. Bunu kes şey yapalım bunu biz bir ara. Sen ayarı verirsin Yasin. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizleri seviyoruz. Bakın arkadaşlar size böyle ufak ufak güzel güzel ince ince videolarımızı bu kanalda yap- yapıştırmaya devam ediyoruz. Belli olmuyor. Bir günde bir de video atıyoruz. İki günde bir, üç günde bir.
V S X videosu gelecek. Ne zaman gelir?
V S X aldığımız gün gelir. İnşallah arkadaşlar nasip de varsa e bu kadar.
Bu pazar arkadaşlar herhalde alıyorum. Yani noter işini halledersek noter sıkıntı. Plakalı olduğu için.
Adama parasını ver, noter senin olsun abi de.
<laughs> İşte adam öyle demiyor. Başına bir iş gelirse ceza meza yersen bana giriyor diyor.
Dur bir dakika birkaç fotoğraf çekelim lan.
Buraya çıkan bana diyor.
Bir biçim.
Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Size söz kanalımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalımızda da videolarımızı yardırmaya devam edeceğiz. Bu kanalın para kazanmasını açmaya çalışıyoruz arkadaşlar. O yüzden hızlı hızlı videolarımızı bu kanala yapıştırmaya devam ediyoruz.
Aç değil.
Her atılan her atılan video bin izlenirse arkadaşlar bu kanalımızda da çok güzel videolar atarız. Canlı yayınlarımız eğer arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Canlı yayınlarımızın para kazanması açılsın. Yemin billah olsun size var ya her gün her Allah'ın dört saati canlı yayın açmazsam o zaman konuşun. Onun şeyle o oynama sebebi orta vidası sıkıklı değil.
Orta vidas.
Orayı sıkacağız sonra. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Sizler seviyorsanız like atmayı. Bakın dört kere aynı videoya çıkamadım arkadaşlar, bitemiyorum ya. Allah'a emanet olun, bay bay. Ayar. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz ne yazın biliyor musunuz? Oynak Nova yazın yorumlara. <laughs> Hadi görüşürüz.